Hmm, adama vurmadan.
Feel the pull!
Bak mesela ortaya çektik. Kalkanı da verdik. Sıkıştım, neresi burası?
Feel the pull! Clearly you needed some help. Disappear!
Ne tuttum be. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert, Marvel Rivals'la karşınızdayım. Bugün oyun atmayacağız. Sezon bir geldi, yeni güncelleme geldi. Sezon biletini inceleyeceğiz. Yeniliklere bakacağız. Fantastic Four kahramanları geldi, onlara bakacağız. Yeni bir mod geldi, yeni bir harita geldi. Biraz birlikte inceleyelim istedim. Hiç girmedim. Birlikte, hatta açılış ekranında bilerek bıraktım. Birlikte deneyimleyelim diye. Bir başlayalım bakalım neler gelmiş. Sinematik falan var mı bilmiyorum. Gelmiştir herhalde. Tamam, kabul edelim. Bu kadar hiçbir şey yapmadım daha, bak kabul ettirdim. Ben bir önceki sezon oynamaya devam ettim tabii. Oyun hoşuma gittiği için video dışında da dereceli maçlara devam ettim. Gümüş'te çıkmıştım dün. Orada da bitti. Bir ödülü var mı bunun bilmiyorum. Şimdi bronz üçe geri düştük. Tekrar yükselmeye çalışacağız. Hmm. Orada ekranda görünmeyen bir şey var mı? Yok. Karanlık kitapmış savaş bileti. Bileti de alırız. Kaç lazım? dokuz yüz doksan. Birlikte bir satın alalım şunu hemen. Hemen ben video dışı aldım. Savaş biletimizi alalım. E, bayağı vampir modlu bir şey galiba. Birazcık tanıtım videolarına bakmıştım. Oo, Loki.
Ha, direkt alabiliyoruz. Nice. Loki'yi seviyorum zaten. Ben bunu oynarım. Tamam, devam et. İzlemeye gerek yok. Hemen bunu kuşanalım. Geri gel. Moon Knight'a da gelmiş. İnceleyelim. Güzel olmuş. Siyah konseptlerden Batman'e benzemiş biraz. Roket. Roket'e de gelmiş. Yani sevimli diyebiliriz. Seveni çok Roket'i. Bu şey olmuş. Diva olmuş direkt. Şu görüntü. Magneto havalı olmuş. Biraz şeye benziyor. Odin'e benzettim. Odin havası var yani. Odin'e benzettim derken. Eh, bunu beğenmedim. Neydi bu? Mamor muydu? Manor muydu? Neydi? Namor'muş. Hmm, daha devam ediyor. Bunda devam etmemişti. Wow. Iron Man çok güzel olmuş. Güzel. Eh, vampir temasına uydurmak istemişler doğal olarak. Ama oo, bu da güzel. Scarlet Witch çok severim zaten. Oynamayı da severim. Yani videolarda hiç oynamadım galiba da video dışındayken bayağı oynuyorum. Wolverine skin'i bayağı şov olmuş. Ve bitirdik. Bir de etkinliğimiz var. Buradaki görevleri yapacağım falan filan. Onu geç. Mağazaya neler gelmiş yeni? Yeni hero'larımız geldi. Onların skinleri. Üf. Moon Knight'a güzel şeyler geliyor. Bunlar vardı zaten. Ekstra başka bir şey yok. Şu da güzel bu. Şunu alacağım galiba ben ya. Venom da çok oynuyorum zaten. Çok hoşuma gitti. Tamam neyse, bunu bırakalım. Bunları boş verelim. Şimdi yeni gelen hero'larımıza bakalım. Neleri varmış. Skill'lerini bir inceleyelim. Kozmetik. Şimdi delip maksimum mesafeye uçtukta.
Hmm, bu şey healer. Destek yani. Düşmanı vuruyorsun, ona hasar verip sana geri geliyor. O birik gelenleri de takım arkadaşlatıp heal yapıyorsun. Güzel. Ultimiz.
Disappear!
Bu alanın içindeki müttefiklerimizi düşmanlar göremiyormuş. Çok verimli kullanılabilir.
Force burst!
Girdap atıyoruz ve etrafındakileri çekiyor. Bu şey Overwatch'ta hangisiydi o? Hatırlayamadım da hatırlayınca söyleyeceğim.
Psionic Surge!
İt veya çek. İttim de
Psionic Surge!
hmm, taktiksel olarak bayağı farklılık yaratabilir. Ya itiyorsun ya çekiyorsun. Kendi karar veriyor. Bu normal ve mele vuruş. İttiriyor. Bu da güzel. Hmm, görünmez oluyor. Kaçış için iyi. Bu bayağı kullanışlı bir hero gibi duruyor. Kalkan da atıyor bir de. Hem kalkan atıyor hem iyileştiriyor. Çatışmaya girdik. Bir süre durduk. Görünmez olup kendini heal yapıyor. Güzel.
Shield activated. Shield activated. Shield activated.
Birlik skill'i de kendi kendine heal basmasını sağlıyor. Bu görünmez kadın birazcık O P olmuş gibi geldi bana. Diğerine bakalım. mister Fantastic. Bunun skill'lerini çok merak ediyordum çıkmadan önce. Bir de kozmetiklere bakalım. Bu enteresan. Bu klasik şeyi. Norm Hmm, çevirince vurmaya devam ediyor. Enteresan.
Fantastic!
Güzel. Zıplayıp yere vurduğunda
Fantastic!
bu şeyin etrafındaki düşmanları yavaşlatıyormuş.
Let me return the favor.
Hmm. Esneyince gelen hasarları tutup
Let me return the favor.
sonra geri atıyor. Hmm. Düşmana hasar veriyoruz. Müttefiğimize de kalkan veriyoruz. Güzel.
Düşmanı çektik. Ha, ikisi birbirini, birbirine vuruyorsun. Hmm, yetenek kullandıkça şişiyorsun. Tam şiştiğin zaman da ha-, yediğin hasarı düşürüyor. Bunu zaten in-,
Good work, Susan.
incelemiştik. Diğerlerini görmüyor muyum ben şu an? İki tanesi mi geldi sadece Fantastic Four'un? Ha, enteresan. Eminiz değil mi? Gö- ben görmüyor değilim yani. mister Fantastic. İlginç. Şu ar-, şu arkadaş nerede ve şu arkadaş nerede? Ben gerçekten görmemiş olabilir miyim? Bir daha bir bakabilir miyiz? Ya da ekrana mı çıkmadı? Enteresan. Neyse, bir rekabet modu değil. Hızlı karşılaşma. Şu yeni geldi. Kıyamet karşılaşması da... Şunu bir deneyelim ya. Sınırlı süreli diyor. Yeni gelmişken. Hem bir tane de oynatmış oluruz. Ne kadar olmuş? Daha on dakika olmuş. Bir şey olmaz. Hemen başlatalım. Neymiş ne değilmiş bir görelim. Birlikte görelim.
Right heroes could make all the difference. I'm not the type who fades quietly into the background.
Bu sefer kaptım. Skill'lere bir daha bakalım. Unutuyorum. Sol shift'le adamları topluyoruz. E ile adamı itip çekiyorduk. V ile combo. Onu geç. Kullanmayız zaten doğru düzgün. Space ile uç. Şunda da kalkan. Oyun modunda olduğunu da bilmiyorum gerçi. Normal oynayacakmış gibi bunu aldım ama.
Who wants to see something fantastic?
They'll be coming in thirty seconds. Stay strong.
Baktım. Şunun etrafındakileri kendine çekecek.
The worst part about white costumes? The bloodstains. Am I right?
I wouldn't know. I don't fight to hurt people.
Bununla geri ittik.
I fight to heal them.
Well, when I'm done here, you'll have plenty of folks to heal.
Bak.
Trust me.
Something tells me I should start with you.
The battle starts in five, four, three, two, one!
Ben mesela hmm, böyle heal yapamıyorum. Anladığım kadarıyla.
Time to drain.
They look like they mean business.
Mesela şimdi gel.
What are they like?
Kalkanı arkandakini atacak.
Other worlds where I do not exist. Good medicine.
Hmm, adama vurmadan. Yo, yaptı.
No worries, I've got your back.
Ain't over yet.
Clear the way!
Yanlış tuşa bastım.
Feel the pull!
Bak mesela ortaya çektik. Kalkanı da verdik.
Can't let myself get hit.
Kalkan da heal yapıyordu sanki.
Never rest.
Anyone willing to help?
My life
Feeling fantastic.
require urgent treatment.
Hop.
I am strengthened for battle.
Ben aslında yo. Bak şimdi geri atacak. Atmadı. Bu çok güçlü bir healer olmuş.
Leave them to Khonshu!
Nasıl öldüm anlamadım.
The moon haunts you!
That one hurts. It's clear I'm still needed here.
Oynamayı sevdim ama. Heal'ım biraz az kalmış sanki ama biraz insanın eli alışınca bu çok O P olmuş.
Time to drink.
They've made it halfway! Stop them!
Bak mesela hasar vermediğim için heal yapmadı.
My life was in peril. Thank you.
I'll get you next time. Glad to help.
E abicim yani.
What am I? Invisible? Now I see them. Feeling fantastic.
Bro, Hawkeye, kill yourself, please. For real.
Disappear!
Better stop that vehicle!
Ee,
There's still a chance to stop them!
Psionic burst!
Beware, behind you!
kaçamadım.
Disappear!
Unleash the Vishanti's power!
Love battlefield medicine.
My life was in peril.
I am ready to put on a show! Force burst!
Leave them to Khonshu!
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
Feeling fantastic.
Kaçtım.
You're mine.
I made a flash. Force burst!
Sıkıştım, neresi burası?
Küçük aksilik oldu.
I'll fight for my family until the end.
Görünmezliği de çok kötü yerde kullandım ultiyi yani.
Better stop that vehicle!
Welcome to the Dark Force Dimension.
Fena heal'ım yok. Tek healer ben miyim? Değilim.
They've made it halfway!
Bu Cloak beni geçer büyük ihtimalle.
Where do you think you're going? My friends are here!
Look up behind you! Clear the way!
İtmedi. İt, niye itmedi?
Feeling fantastic.
Needed that, thanks.
A little help, please.
Ya şuna vurun.
Now I see them.
What happened to her squirrels?
No worries. I've got your back.
Leave them to Khonshu!
Vortex field!
Good medicine.
Clearly you needed some help.
Fazla O P.
You stop them in their tracks!
Strum has taken them.
Arkasındakileri de tutuyor galiba
The squirrels get the
You need
hasar olarak.
win?
to teach me that spell, Stephen.
Really? Heavy weapons.
A man named Castle becomes a turret.
Hmm, çok ileri gitmiyor.
The power. You can't be trusted with firepower.
You stop them in their tracks!
Psionic surge!
My anger is healthy!
Vortex field!
The perfect kick!
On your toes, here they come.
I am strengthened for that.
All wrapped up.
Güzel.
Ah, that's better.
A little help, please. Feel the pull! I've got you covered.
Hasar da veriyor galiba çekerken bir yandan.
Ooh, a touch of healing.
Let's pop back up under their nose. Appreciate the boost.
From behind, watch out.
Feeling fantastic.
Bu kalkanı koyunca arkasına kim geçerse geçsin
Clearly you needed some help.
Good medicine.
heal yapıyor sanırım.
We are undefeatable!
Get in here, y'all.
Feeling stronger already.
My anger is healthy!
Feel the pull!
Enemy
Clearly you needed some help. Disappear!
Ne tuttum be?
Psionic burst!
The winds of Watoomb blow fair this day. I have tagged a foe. Hunt them.
Spidey.
This spot doesn't feel right. The darkness.
Much better.
Medicine.
Anyone willing to help? The life force wants to heal you. I've got you covered. Hell unleashed!
Stop them in their tracks!
Disappear!
Kaçtınız mı?
Clear the way! Vortex field!
Only sixty seconds left.
I unleash the Vishanti.
No worries.
By the Eye of Agamotto!
You got them all!
Shielded Spider, blame him.
on bir bin heal. İyiyiz bence.
You stop them in their tracks! Down to thirty seconds.
Oha.
I'm losing control.
Hang tight. We got this.
Feeling fantastic.
I am the
Anyone willing to help?
Armed and dangerous!
Final ten seconds.
Ben aslında yo.
See you next time.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Your turn to disappear.
Hem takım arkadaşlarımızı kurtardık, hem adamı çok beğendim bu hero'yu. Birazcık ilk defa oynadığım için tuşlara tam alışamadım ama güzeldi. Bu da bayağı güzel oynadı. Genel olarak iyi oynadık. O kadar heal'a en iyi heal ben... En iyi ikinci heal bile bende değil. Ama olsun, bence iyi iş yaptık. Güzel oyun olmuş. Yani güzel olmuş hero'lar. Beğendim. Yeni etkinlik biletini de beğendim. Oradaki skinleri de çok beğendim. Bir sonraki oyunda da büyük ihtimalle diğer oynamadığımız hero ile oynarız. Bir inceleriz bakalım ne olmuş, ne bitmiş. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çanı da açın ki videolardan haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.